48 Muğla Ölüdeniz Efsanesi. Ölüdeniz adı verilen koya denizden dar bir boğazla girilmektedir. Boğazın iki yanındaki sarp yamaçlar çam ağaçlarıyla kaplıdır. Bu yüzden görülmesi oldukça güçtür. Açık denizden 90 derecelik bir dönemeçle ak bir kumsala varılır. Daha sonra da döne döne bir göl görünümündeki koya girilir. Yörede bu şaşılası yere ilişkin şu efsane anlatılır. Balıkçılıkla geçinen bir baba oğul günün birinde bu sarp kayalar karşısında fırtınaya tutulur. Oğul kayalıklara yaklaşırlarsa bir koya sığınabileceklerini söyler. Karaya yaklaşmaya başlar. Babaysa kayalara çarpmaktan korkmakta, burada koy olamayacağını yineleyip durmaktadır. Aralarında tartışma çıkar. Baba tam kayaya çarpacaklarını sandığı an bir kürek vuruşuyla oğlunu denize yuvarlar. Dümene geçtiğinde bir de bakar ki deniz dönerek dümdüz bir koya açılmakta. Koya girer ama yıkılmıştır. Oğlunun acısıyla o da canına kıyar. Söylenceye göre Ölüdeniz'in çevresinde insan yüzünü andıran bir kaya vardır. Bu kaya oğlanın taşlaşmış başıdır. Fırtınalı havalarda "Buraya gelin" diyerek gemicilere yol gösterir.